Evet, aklımdaki kişiden anlık bir mesaj almak istiyorum. Adım atmak istiyorum. Çok uzun zaman oldu. Belki de uzun zamandır buluşmuyoruz. Fakat acaba kafamın karışıklığı geçer mi? Çünkü en son bir şekilde bir ayrılık yaşamıştık ve kalplerimiz kırıktı. Ama ben bir cesaret, cesaretimi toplayarak sana adım atmak istiyorum ve tekrar bu kalbin içerisinde bir ışık olmak istiyorum. Şurada arkadaşlar demin bir kart daha geldi altında. Evet, bizim aslında birlikteliğimiz ileriye doğru gidiyordu. Fakat bir takım aksilikler çıkmış herhalde arkadaşlar. O yüzden de şu anda kendini aydınlıkta mı karanlıkta mı bilmiyor ama bir ışık yakarsanız yolu bulacak şeklinde.